Nerede bu? Burada da yok. Nerede bu? Hiçbir yerde bulamıyorum. <laughs>
Merhaba Chase. Ne arıyorsun burada?
Merhaba Okan. Kemiğimi gömmüştüm ama hiçbir yerde bulamıyorum.
Sanırım nereye gömdüğünü unutmuşsun. Bende bir buldozer var. Aramana yardım edeceğim. Şimdi burayı kazacağım.
Burada da yok.
Haklısın. Burada da yok. Hadi gidip başka yerleri de kazalım. Burada bir şey var.
Bu benim kemiğim gibi kokuyor. Benim kemiğim olabilir.
Chase, bu senin kemiğin mi?
Evet, evet. Bu benim kemiğim. Teşekkürler Okan.
Yardımcı olabildiğime çok sevindim.
İşte böyle.
Chase, kemiği neden gömüyorsun? Onu daha yeni bulduk.
Kemiğimi diğer köpekler bulamasın diye gömüyorum. Okan, yardım et.
<laughs> Şimdi anladım. Gömmene yardım edeyim.
Teşekkürler Okan. Artık nereye gömdüğümü unutmayacağım. Ben bir kemik daha gömmüştüm. Onu da bulmama yardım eder misin?
Tabii ki yardım ederim Chase. Hadi kazmaya başlayalım.
Okan, dur, dur. Kemiğimi buraya saklamadım. Nereye sakladığımı sana göstereyim.
Tamam Chase.
Kemiğimi top havuzunda bir yere sakladım. Kaydıraktan kayıyordum. Kemiği nereye sakladığımı unuttum.
Anladım. Hadi aramaya başlayalım.
Bu böyle olmayacak.
Haklısın. Bizim biraz yardıma ihtiyacımız var.
Harika.
Chase, bu senin kemiğin mi?
Evet, evet, bu benim kemiğim. Teşekkürler Okan.
Şimdi de onu gömmemiz gerekiyor, değil mi?
Dur, hayır Okan. Onu daha sonra kum havuzuna gömeceğiz.
Anladım Chase.
Şimdi beni takip et. Bir kemik daha kaybetmiştim.
Hadi gidip onu da bulalım.
Kemiğimi havuzda bir yere saklamıştım.
Kemiği bu havuzdan nasıl çıkaracağız? <gasps> Bize bu vinç yardım edebilir. <gasps> Bir şey buldum.
Bu benim kemiğim değil. Bu bir balık.
Biz balık tutmaya gelmedik ki. Hadi git yüz balık. Hadi. Sanırım bir şey buldum. Chase, bu senin kemiğin mi?
Evet, evet. Bu benim kemiğim. Teşekkürler Okan.
Şimdi bu kemiği havuza mı gömeceğiz Chase?
Dur Okan, dur. Gidip kum havuzuna gömmeliyiz.
Hadi gidelim.
Kemikleri gömmene yardım edeyim Chase. İyi iş çıkardık. Chase'in bütün kemiklerini gömdük.
Teşekkürler Okan. Sen olmasaydın asla yapamazdım.
Bir şey değil Chase. Yardımcı olabildiğime çok sevindim. Sen de arkadaşlarına ihtiyacı olduklarında yardım ediyor musun? Ben ediyorum. Güle güle.